Merhabalar. Bugün son yılların en heyecan verici ve en çok konuşulan teknolojilerinden biri olan kuantum bilgisayarları hakkında konuşacağız. Bu konuyu birkaç bölüm halinde bir seri olacak şekilde anlatmak istiyorum. Ancak başlamadan önce belirtmek isterim ki ben bir matematikçiyim. Yani bu konunun bir uzmanı değilim. Teknolojiye olan ilgim ve merakım sayesinde bu konuları sizlerle paylaşmaktan keyif alıyorum. Hem ben öğreniyorum hem de öğrendiklerimi aktarıyorum. Şimdi kuantum bilgisayarlarına genel bir bakış atalım. Belki ilk kez bu kavramı duyuyor olabilirsiniz. Belki de daha önce birkaç yerde rastladınız ama tam olarak ne olduklarını anlamamış olabilirsiniz. Kuantum bilgisayarları klasik bilgisayarlardan tamamen farklı bir şekilde çalışan, çok güçlü ve hızlı bilgi işlem yeteneklerine sahip olan cihazlardır. Klasik bilgisayarlar günlük hayatta kullandığınız tüm cihazlar gibi verileri bitler halinde işler. Bitler sıfır ya da bir olmak üzere iki değerden birini alır. Bu sayede işlemler yapılır, veriler işlenir. Kuantum bilgisayarları ise kuantum mekaniği prensiplerine dayanır. Bu bilgisayarların temel birimi ise kübit olarak adlandırılır. Yani kuantum ve bitin birleşimi gibi düşünebilirsiniz. Kübitler klasik bitler gibi sadece sıfır veya bir olmakla kalmaz, aynı anda hem sıfır hem de bir olabilirler. Kuantum bilgisayarları olasılık hesabı üzerinde çalışır. Aynı anda hem bir hem de sıfır hem de aradaki tüm olasılık değerlerini alabilir. Yani biraz bir, biraz sıfır ya da her ikisi de. Buna süperpozisyon denir. Evet, kulağa biraz garip geliyor, farkındayım. Bilim kurgu filmi gibi. Ee, normal bizim dünyamızın fiziksel kurallarından biraz farklı işliyor kurallar. Kuantum mekaniği, kuantum fiziği ile ilgili aslında bir anlamda. Ama işte bu durum kuantum bilgisayarlarına inanılmaz bir paralel işlem yeteneği kazandırıyor. Aynı anda birden fazla durumu işleyebilmeleri onları klasik bilgisayarlardan çok daha güçlü yapıyor. Şimdi kuantum bilgisayarlarının neden bu kadar önemli olduğuna ve potansiyeline bir bakalım. İlk olarak kuantum bilgisayarları klasik bilgisayarların çözmekte zorlandığı bazı problemleri çok daha hızlı ve etkili bir şekilde çözebilir. Özellikle karmaşık matematiksel problemler, optimizasyon sorunları gibi büyük veri analizi gibi alanlarda kuantum bilgisayarları devrim niteliğinde çözümler sunabilir. Örneğin ilaç geliştirme sürecinde kullanılan simülasyonlar klasik bilgisayarlarda çok uzun zaman alırken kuantum bilgisayarları bu süreci önemli ölçüde kısaltabilir. Yeni molekülleri ve malzemeleri keşfinde de benzer şekilde büyük avantajlar sağlar. Bu daha hızlı ve etkili tedavilerin bulunmasına olanak tanır. Mesela normal bilgisayarın iki yüz basamaklı bir sayıyı bin günde asal çarpanlarına ayırması beklenirken kuantum bilgisayarları on saatte bu işi yapabilecek hale gelebilir.
Bir başka önemli alan ise şifreleme ve güvenlik. Klasik bilgisayarlar belirli algoritmalar kullanarak şifreleme yapar. Ancak bu algoritmaların kırılması da mümkündür. Kuantum bilgisayarları hem daha güçlü şifreleme yöntemleri geliştirebilir hem de mevcut şifreleme yöntemlerini kırmada kullanılabilir. Bu hem güvenlik açısından büyük fırsatlar hem de zorluklar getirir. Ek olarak finansal piyasaların analizi, lojistik optimizasyonu, yapay zeka ve makine öğrenimi gibi alanlarda da kuantum bilgisayarları büyük potansiyel taşır. Şirketler daha hızlı ve daha doğru analizler yaparak rekabet avantajını elde ederler. Şimdi biraz kuantum mekaniğinden bahsedelim. Kuantum mekaniği atom altı parçacıkların davranışlarını inceleyen fizik dalıdır. Klasik fizik günlük hayatta deneyimlediğimiz makro düzeydeki olayları açıklar. Ancak atomların ve daha küçük parçaların dünyasında işler biraz farklı çalışır. Kuantum mekaniği bu küçük dünyadaki garip ve alışılmadık davranışları açıklamaya çalışır. Mesela bir elektronun aynı anda iki farklı yerden geçebilmesi veya bir parçacığın hem dalga hem de parçacık gibi davranması gibi. Yani daha önce de söyledim, tam bir bilim kurgu hikayesi. Kuantum mekaniği klasik fizikten farklı olarak olasılıklar ve belirsizliklerle ilgilenir. Yani bir parçacığın tam olarak nerede olduğu ve hangi hızla hareket ettiği kesin olarak bilemeyiz. Sadece olasılıklar üzerinden tahminlerde bulunabiliriz. Bu belirsizlikler ve olasılıklar kuantum bilgisayarların çalışma prensiplerinin temelini oluşturur. Biraz önce süperpozisyonlardan ve kübitlerden bahsettim. Ee, klasik bilgisayarlarda sıfır bir olmak üzere iki bitin iki farklı durumu olabilir. İki tane bitin iki üzeri ikiden dört durumu olabilir. Kuantum bilgisayarlarında ise bir kübit sıfır ve bir arasındaki her değeri alabildiği için iki tane kübitin sayısız işlem yeteneği olur. Bunu şu şekilde örneklendirelim. Klasik bilgisayarları bir el feneri gibi düşünün. El feneri e, sadece ışığı belli bir yönde iletir. Fakat kuantum bilgisayarları bir ampul gibi düşünün. Ampul ışığı her yöne yayar. Böylece çok daha fazla yere aydınlatabilir. Yani aynı anda daha fazla işlem yapabilir. Bir diğer önemli kavramsa dolanıklık. Bu kavram iki veya daha fazla kuantum parçacığının birbirine bağlı olduğu, birinin durumunu diğerinin durumunu anında etkilediği bir durumu ifade eder. Dolanıklık olan parçacıklar aralarındaki mesafe ne kadar büyük olursa olsun birbirlerinin durumunu etkileyebilirler. Bu Einstein'ın uzaktan hayaletimsi etkileşim olarak adlandırdığı bir olgudur. Dolanıklık kuantum bilgisayarların en güçlü özelliklerinden biridir. Dolanıklık kübitler sayesinde kuantum bilgisayarları karmaşık hesaplamaları daha hızlı ve verimli bir şekilde gerçekleştirebilir. Ayrıca dolanıklık kuantum iletişimi ve kuantum şifreleme gibi alanlarda da devrim niteliğinde yenilikler sunar.
Dolanıklığı daha iyi anlamak için şu benzetmeyi düşünebiliriz. İki arkadaş düşünün, biri İstanbul'da, diğeri New York'ta olsun. Bu iki arkadaş birbirlerine bir şekilde bağlılar ve birinin ruh hali diğerini anında etkiliyor. İstanbul'daki arkadaş mutlu olduğunda New York'taki anında mutlu oluyor. İşte dolanıklık kuantum parçacıklarının birbiriyle olan bu garip bağlantısını bu şekilde örneklendirebiliriz. Bu ilk bölümde kuantum mekaniği ve temel kavramlar hakkında bu şekilde bir giriş yapmış olduk. Süperpozisyon ve dolanıklık gibi kavramlar kuantum bilgisayarlarının gücünü ve potansiyelini anlamamıza yardımcı oluyor. Bir sonraki bölümde kuantum bilgisayarlarının çalışma prensiplerini ve klasik bilgisayarlardan farklarına daha yakından bakacağız. Diğer bölümde görüşmek üzere.